Merhabalar sevgili dostlar. Düşündüren Hikayeler serimizin 10. videosunda beraberiz. Bugünkü videomuzun birinci hikayesi zaman yönetimi. Zaman yönetimi konusunda bir kurs düzenleniyor. Zamanı en iyi şekilde ve üretken olarak kullanmak için bilgiler veriliyor. Derste uzman eğitmen çok hızlı olmaları gereken ve stresli mesleklerde çalışan öğrencilerine demiş ki, sizinle küçük bir deney yapalım. Masanın üzerine kocaman bir cam kavanoz koymuş. Sonra bir torbadan küçük kaya parçaları çıkarmış. Dikkatle kavanozun içine yerleştirmiş. Kavanozda taş parçaları için yer kalmayınca öğrencilerine sormuş. Bu kavanoz doldu mu? Öğrenciler hep beraber doldu hocam demişler. Dolduğunu düşünüyorsunuz demek ha? Hemen eğilip başka bir torbadan küçük çakıl taşları çıkarmış. Kavanozun tepesine dökmüş. Kavanozu eline alıp sallamış. Küçük parçalar büyük taşların sağına soluna yerleşmiş. Yeniden sormuş öğrencilere. Bu sefer kavanoz doldu mu? İşin sanıldığı kadar basit olmadığını anlayan öğrenciler hayır, tam dolmuş sayılmaz dediler. Aferin deyip masanın altından bir torba dolusu kum çıkartmış. Kumu kaya parçalarının arasına ve küçük taşların, çakılların arasına sığabilecek şekilde dökmüş. Ve sonra yeniden sormuş. Kavanoz doldu mu? Öğrenciler bağırdı. Hayır, dolmadı. Yine aferin demiş öğretmen. Bir sürahi su çıkartıp kavanozun üzerine dökmeye başlamış ve öğrencilere şöyle sormuş. Bu gördüğünüz deneyden nasıl bir sonuç çıkarttınız? Bir öğrenci hemen atılmış. Şu dersi çıkarttık ki günlük iş programımız ne kadar yoğun olursa olsun yeni şeylere ayıracak bir zamanımız mutlaka vardır. Öğretmen, hayır, çıkartılması gereken asıl ders şu. Eğer en başta büyük kaya parçalarını kavanozun içerisine koymazsan sonradan asla koyamazsın. Hayatımızdaki önemli büyük taş parçaları nelerdir? İlk iş olarak onları kavanoza koyuyor musunuz? Yoksa kavanozu suyla ve kumla doldurup büyük parçaları ihmal edip dışarıda mı bırakıyorsunuz? Hayat akarken sevgili dostlar, hayatınızı önemli şeylerle mi dolduruyorsunuz yoksa gereksiz olanlarla mı dolduruyorsunuz? Veya hayat akarken sevgili dostlar, işleri bir sıraya koyup önem sırasına göre mi yapıyorsunuz? Bugünün ikinci düşündüren hikayesi stres yönetimi. Stres yönetiminin verildiği bir derste öğretmen eline bir bardak su alarak öğrencilere göstermiş ve Bu su bardağının ağırlığı ne kadardır diye sormuş. Öğrenciler 200 gram, 400 gram aralığında bir cevaplar vermişler. Öğretmen cevaplar üzerine şunu söylemiş. Bardağın ağırlığı önemli değil. Herkes rahatlıkla kaldırabilir. Önemli olan bu bardağı elinizde ne kadar uzun süre tuttuğunuzdur. Eğer birkaç saniye veya birkaç dakika tutarsanız ağırlığını hissetmezsiniz bile. Fakat birkaç saat tutarsam ağırlık artacaktır ve tutulamaz hale gelecektir. Eğer çok uzun süre tutarsam kolum dayanılmayacak kadar ağrır ve artık o suyu kaldıramayacak pozisyona düşeriz. Aslında bardağın ağırlığında herhangi bir değişme yoktur. Ama bardağı tuttuğunuz süre üzerine size bir ağırlık, daha farklı bir ağırlık hissettirmeye başlar. Öğretmen anlatmaya devam eder. Eğer sıkıntılarınız küçük dahi olsa devamlı yanınızda taşırsanız, hiç dinlenmezseniz sonuçta o sıkıntılar dayanılamayacak hale gelir. İşteki sıkıntılarınızı eve taşırsanız, bu sosyal hayattaki yaşantıyla da alakalı. Evin dışındaki, okuldaki, işteki, sosyal hayattaki sıkıntıları eve taşırsanız ve durmadan o sıkıntılarınıza yoğunlaşırsanız hayatınız çekilmez bir hal alır. Yapmanız gereken bardağı yere bırakıp bir süre dinlenmek ve daha sonra kaldığınız yerden devam etmektir.